Merhaba arkadaşlar, Ege Ali Sağlam kanalına hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz Ege Ali Sağlam kardeşim ee, çekiliş yaptı, kelebek çekilişi. Ee, ben de bakıcı besleyeceğim için istemedim kelebeği. Ee, bana kelebek ver değil de başka kuş verebilir misin? Bakıcı yaptıracağım bir kuş verebilir misin bir çift dedim. O da tabii sağ olsun bu kuşları verdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakıcı arkadaki e, Adana mı deniyor artık? Posta değil, Adana falan deniyor galiba. Pek bilmiyorum. Ee, o erkek, öndeki azmanda dişi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşlar böyle. Bu arada Ege Ali Sağlam kanalına abone, abone olmayı unutmayın. Destek verelim kardeşime. Ee, videolarına yorum yapın, like atın, abone olun arkadaşlar. Destek olalım kardeşime. Arkadaşlar kuşlar kuşlar böyle gördüğünüz gibi. Göstereyim size kuşları. Ee, arkadaşlar e, bu arada e, Ege Sağlam, Ege kardeşim e, çekiliş çok yapıyor. E, elinden geldiğince e, kuş sahiplendirmek istiyor. E, o yüzden onun kanalına da abone olmayı unutmayın. Çok fazla çekiliş yapıyor. Bana çıkmaz demeyin, bence kanalına abone olun. Şartlar zaten basit veriyor. Kuşlar böyle gördüğünüz gibi güzel bayağı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Eee... Dediğim gibi kardeşimin kanalına abone olun, like atın, yorum atın. Ee, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Allah'a emanet olun.